Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kerem'in Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kendi hayvanımızda, horozumuzda denediğimiz döl oranını arttırma ve erken kızışma sağlayacak olan mama tarifi. Balık ve içerisinde gereken şey haşlanmış balık ve pul biber. Başka hiçbir şeye gerek yok. Kendi hayvanımızda 3,5 aylıkken denedik ve çok başarılı sonuç elde ettik. Yanında 3 aylık yarkalarımız vardı. Yarkaları atlamaya başladı hayvan 4 aylıkken. Yarkalarımızı sattık. Tek başına bıraktık. Şimdi hali çok perişan durumda yani. Şöyle söyleyeyim ben size, hayvan çok bir önce eşe gitmek istiyor. O kadar etkili bir tarif oldu. Tarifimizin içeriği, malzemesi tam şu şekilde. Bir adet kaynamış su, çok az da olsa olur. Ve bir adet de balık. İçine atıyoruz. Bir 2-3 dakika beklediğimizde, zaten 5-6 dakika beklediğimizde balık haşlanıyor içinde. Sonra balığımızı küçük parçalara ayırıyoruz. Sonra içerisine çok az miktarda pul biber atıyoruz. Balığı bu şekilde karıştırıyoruz. Bu onun için tadımlık oluyor. Bakın şu şekilde bir tane istavrit yetiyor. Bunun için tadımlık oluyor. Hayvanı çok kısa sürede döl oranını yükseltiyor ve bir an önce eşe gelmesini sağlıyor. Bu uygulamayı çok sevdiğiniz yaşlı horozunuzda kullanabilirsiniz. Satmak istemediğiniz, elinizden çıkarmak istemediğiniz yaşlı horozunuzda kullanabilirsiniz. Dediğim üzere döl oranını arttırıyor ve hayvanı daha çok kızıştırıyor. Yumurtaların boş çıkmasına son diyebiliyoruz bu uygulamayla. Birazdan horozumun da arka tüylerini keseceğim. Biraz yolma işlemi yapacağım. Onu da videoya çekeceğim. Zaten horozumun halinden de anlarsınız. Şimdi videoyu durduruyorum ben. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum ispenç horozum bu. Kendisine 3,5 aylık bu uygulamaya başladık. Çiğ balık, yani hafif haşlanmış balık. Üzerine pul biber şekilde çok az pul biber ekledik. Hayvan 4. aylıkta kendi bizim anaçlarımızla dahi atlamaya başladı. Hayvanımız şöyle gördüğünüz üzere bakın ibiği kıpkırmızı oldu. Biliyorsunuz ki bu ibik hayvanlarda göstergedir. Horoz tavuğun ibiği kızarınca eş istediğini anlar. Aynı şekilde tavuk da horozu anlar. Bu trafik lambası gibi düşünün. Şöyle daha şeyden göstereyim. Hayvanı 3,5 aylıkken başladık. 4 aylıkken kendi anaçlarımızla da denedik. Hayvan gerçek anlamda döl oranı tutturmaya başladı. Bu işlemi nerelerde uygulayabilirsiniz? Kimlerde uygulayabilirsiniz? Yaşlı horozlarınızda satmak istemediğiniz, hala da kendisine devam etmek istediğiniz yaşlı horozlarınız olabiliyor. Onlara bu uygulamayı yaparsanız hayvanın döl oranı gerçek anlamda artıyor ve boş yumurtaya çok az çıkıyor. Bunu tavuklarınıza yaparsanız şöyle bir faydası var. Balığın içerisinde B6 vitamini var. B6 vitamininin birçok faydası var insana da hayvana da. Aynı zamanda bu döl oranı tutturma ve kızgınlaştırmaya yarıyor. İnsana da aynı şekilde oluyor. Yani özellikle var da hayvana daha çok etki ediyor. Bu şekilde horozunuza bu uygulamayı yaparsanız eğer, görmüş olduğunuz gibi bakın ibiği kıpkırmızı. Bu şekilde üretime hazır hale geliyor. Şu an horozumun çok ufak yani bir bit problemi var. Geldiği, aldığım kişide büyük bir kümesinde bit vardı veyahut da başka yerden bulaştı ona da.
Tedavisi sürüyor. Şu an biraz daha iyi. Hatta bayağı iyi. İlk geldiğinde hiç ayaktan kalkamıyordu. Biz bakmadık, dikkat etmedik pek. Kendinden acımadı, Allah'tan bulaşmadı. İşte bu temizlendikten sonra ya satacağız ya da kendimize damızlık yapacağız. Çünkü gerçekten gerçek anlamda 5 parmak ve bol paça çeltikli bir hayvan. Bakın çeltikleri görüyorsunuz. Paçaları da çok bol. Kuyruk yapısı da benim çok hoşuma gitti. Sakallı aynı zamanda. Çok güzel bir damızlık horoz oldu kendisi. İşte tek sorun biraz erken damızlık yaptık hayvanı. Şimdi deneme yaptık. Olursa diye. Çünkü biz her yaptığımız tarifi kendi hayvanımıza deniyoruz. Dedim bari bunu da deneyeyim. Öyle verelim. Kesin sonuç elde edip edemeyeceğim bilmiyorum tabii. Ondan sonra gene deneme yaptım. Ve bu sayede gerçekten gerçek sonucu öğrenmiş olduk. Hayvanımız çok erken seviyede, çok erken bir zamanda anaç olmayı yani eşlemeye başladı. Görüyorsunuz bakın ibiği kıpkırmızı hayvanın. Ama işte şu kaşınması falan beni çok üzüyor. Çünkü hayvan bitle mücadele ediyor ama şu an tüyünü düzeltiyor galiba da. Birazdan salma yapacağım. Civcivlerimi ve tavuklarımı salacağım. Bunu da dışarı saldığımda biraz külle falan kendini temizliyor. Güzel oluyor. Dediğim gibi tarif çok basit. Bir adet balık, küçük ya da büyük fark etmez. Tadımlık olacak. Bir adet balık kaynamış suyun içerisine atıyorsunuz. Çok az bir şey bekliyor. Ondan sonra ayıklayıp çok az pul biberle hayvanın önüne sunuyorsunuz. Sonuç ortada. Bakın. İbi kıpkırmızı. Diğer hayvanlarım dışarıda. Onları bir göstereyim. Ya şimdi şöyle benim gimbal'ım vardı. Gimbal'ım bozuldu. Ondan sebep videolar biraz titreşimli oluyor. Anne! Lahanalara saldırdılar. Kaç kaç kaç. Evet bu hiç olmayacak kötü bir şey oldu. Kaç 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 kaç. Kaç buraya gel buraya. Hop buraya gel buraya gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Hepsinin başı altından çıkıyor bunlar değil mi? Bu da bizim bebeklikten büyüttüğümüz. Ligorin diye baktık da Tinder çıktı. Hop. Ah. Tindetmiş. Yanına bir tane de Tinder tavuk aldık da. O daha çıkmamış dışarıya. Bunlar benim İsveç anaçlarım. O kadar ultra lüks kaliteli değiller ama ben zaten bunların pek üretimini yapmıyorum. Yaparsam da zaten belli bir fiyata satıyorum. Ama horozuma bayılıyorum. Horozumun rengi çok güzel. Gitme oraya, gitme oraya, gitme. Oraya gitme, anneyle papaz etme bizi, gel buraya. Heh. Senin tavuğun nerede? Tavuğunu niye çağırmadın sen ya? Heh? Tavuğun nerede senin? Allah Allah. Bakın görüyorsunuz. Kendi horozuma da aynı şeyi yaptım. İbik kıpkırmızı. Tavuklarımın da öyle gerçi. Bir tane dört parmak var şurada, şu beyaz. Her şey çok güzel de paça az. İbik çok güzel. Sakal çok güzel. O dört parmakla paçası az. Bakın çok güzel.
Biliyorsunuz İsveç milli ırkımız bizim. Türklere dayanan bir soyu var İsveçlerin. Yani ben beslemekte çok keyif aldım hayvanlar. Küçük küçük, yani şuna baksanıza. Şu boyla posla atar gider yapamadığı hiçbir hayvan yok. Ligoş. Gel gel. Şu kamera durmadan elim kameraya gidiyor. Telefon daha yeni alışamadım. Kamerası çok ters yerde. Gel. Gel gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Gel buraya. Evet, şimdi o öbür İsveç horozumuzu da katalım bunların içine. Gel. Gel. Buraya gel, buraya gel. Tamam, bir şey yok. Tavukların içine götüreceğim seni. Ömer atlama, çok kötü döverler seni, söyleyeyim. Sen ne yapıyorsun öyle? Heh. Şşş. Sakın. Bak görüyorsunuz bizim manyak hemen saldırmaya geçti. Bunlar olabilecek şeyler ama sen yapmayacaksın tabii tavuk. Heh. Ya bu alet olmadan çekime bak ne kadar zormuş böyle ya. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda bir işlevi yok ama horozum olmuş olmasa burada tavukları atlıyor. Şşt. Ne bağırıyorsun? Dediğim gibi millet bizi, millet diyorum, İsveç bizim milli ırkımız. Çok güzel şekilde yapanlar da var, tanesini 2,5-3 bin liraya satanlar. Bizim gibi böyle amatör şekilde keyfi yapanlar da var. Öyle fazla para vermeyeyim ama şekilli şukur İsveç'im olsun diyenler de var. Mühim olan zaten bu İsveçlerde dediğim gibi baltayı büyük olmayacak. Şşt! Gülü büyük olacak. Bol paça olacak, 5 parmak olacak ve 0 boy olacak. En önemli şeyler bu İsveç horozlarda bunlardır. Bakın şurada beyaz İsveç tavuk var, görüyorsunuz Tinlet'in yanında. Kocaman. Bir tane de şurada ayı var. Şöyle yanaştırayım kamerayı. Bakın görüyorsunuz. Bu da büyük. Bunları satmadık. Bunları kendimize ayırdık. Çünkü orijinal diye satabileceğimiz bir hayvanlar değil. Yani bu bahsettiğim tarifi mutlaka uygulayın. Yani illa kızıştırma değil. Elbette kızıştırmada da çok fazla etkisi var. Ama şöyle bir durum var. Pardon, ne demişim? Kızıştırma etkisi hayvanlara da çok faydalı. B6 vitamini içeriden dolayı hayvanların birçok ihtiyacını, birçok besin ihtiyacını ve vitamin ihtiyacını karşılıyor. Ondan sebep hayvanlarınıza verebilirsiniz. Sıklıkla değil, kesinlikle önermiyorum sıklıkla. 2 haftada bir verebilirsiniz.
Bugünkü biraz pazar videosu oldu. Böyle rahat bir video oldu. Pek karma karışık oldu daha doğrusu da. Kötü de bir içerik olmadı. Gene hayvanlarımı size göstermiş oldum. Yine çok güzel, çok başarılı bir tarifle sizi baş başa bıraktım. Böyle arada bir videolarımı takip edip abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız yakında komik video çekmeye başlayacağız. Dünkü çektiğimiz gibi yayınladık. Bu video buraya da ekleyeceğim zaten, görürsünüz oradan da video ekler, bak izlersiniz. Ölücülere özel bir video yaptık. Ölücüler geliyor bizim. Ölücüler biliyorsunuz ki herkesin başına geliyorlar. Ya da ki bir ürün satırsınız. Şimdi ürün satmaya başlıyorsunuz. Bir fiyatı anlaşıyorsunuz. Hatta bir fiyatı konuşuyorsunuz. 300 lira bir fiyat belirlediniz. Belirlediğiniz bu fiyatta size pazarlık yapmak istiyorlar. En son dip fiyatı 230 çekiyorsunuz. Ve geldiğinizde size çok absürt, çok komik ve çok utanç verici bir rakam çekiyor. Haliyle sonra ben de ne yapıyorum? Videoda açık ve net komik bir şekilde yayınladık. Böyle videonun devamı da gelecek. Hem böyle bilgilendirme videosu olacak hem de biraz komik videolar yapmayı düşünüyoruz. Çünkü insanımızın şu anda bunlara ihtiyacı var. Biraz gülmeye ihtiyacı var. Bilgiye ihtiyacı var. Aynı şekilde bizim de öyle. Biz de yaparken çok eğleniyoruz. Siz de izlerken eğleneceğiz de eminim. Ondan sebep kanalımıza abone olursanız ve takipte kalırsanız çok mutlu olurum. Zaten kısa bir sürede, çok kısa bir sürede abonemiz çok yükseldi. İzlenmelerimiz de gene düşük ama o da yükselecek Allah'ın izniyle. Bizi takip edip abone olduğunuz ve kanalıma like attığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Size minnettarız. Kanalımıza biliyorsunuz ki çekiliş var. 3+2 anaç çim bıldırcını hediye edeceğiz. Parasını ben ödedim. Benim yerime Resul Hoy hediye edecek. Kendisi de YouTuber, aynı zamanda tavukçu. Öbür aya bir daha çekilişimiz olacak. Ondan sebep kanalımızı sürekli takipte kalın. Sizler de bu hediyelerden faydalanın. Bizim için para mühim değil. Önce insan kazanmak bizim işimiz. A kalite civciv Beykoz'un prensibi tamamen budur. Evet, kanal şu anda yayını da kapatıyorum. Daha da ekleyebileceğim size bir şey yok. Son kez de özet geçmek olursak mamamızdan bir adet haşlanmış balık, 2-3 dakika kaynar suda haşlanmış olması kafi. Çok az bir şey pul biber ekliyoruz içine. Ondan sonra hayvanımıza yediriyoruz. Bunu ilk 2 gün ard arda verebilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz. Ondan sonraki zamanda 2 hafta ve 3 haftada gibi hayvanın durumuna göre verebilirsiniz. Ama döl oranında inanılmaz derecede bir etkisi vardır. Mutlaka mutlaka yapmanız gerekir. Şimdi diyeceksiniz kendi horozunu hiç atlarken görmedik. Niye hiç atlamıyor? Bunlar küçüklüğünden beri böyle. Küçüklüğünden beri biz de insan içinde atlamıyorlar. Kümeste bir baktık, kümese kamera koyduk. Kümese kamerası izlediğimizde çok da güzel atlıyor yani. Hiç boş yumurta çok nadir çıkıyor. Hiç çıkmıyor demiyorum, yalan olur. Boş yumurta kolay kolay çıkmıyor. Ama sen benim başımı belaya sokacaksın ha. Çık şuradan çık. Anneden dayak mı yedireceğim bize? Kaç. Heh. Aferin. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi pazar videosu oldu. O kadar güzel bir içerik olmasa bile gene azından bir video yapmış olduk ve gene bilgilendirmiş olduk. Güzel bir sohbetti. Memnun kaldıysanız abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.